Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir lezzetle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi işe etimizle başladık arkadaşlar. Keçi eti mümkün oldukça taze et olması lazım ve e, hayvanın genç olması lazım. Kart bir e, etle bunu bu işlemi yapamazsınız arkadaşlar. Öncelikle böyle etimize çizikleri atıyoruz. Önce tavada birazcık soteleyeceğiz, marine edeceğiz. Tüm etlerimizi bu işlemden geçiriyoruz arkadaşlar. Ve özellikle e, tavamızın kızgın olması gerekiyor arkadaşlar. Önceden tavamı altını açmıştım ve iyicene e, kızarmıştım. Ve şimdi etlerimizi bu şekilde yerleştiriyoruz. Hafif böyle marine edeceğiz. Evet arkadaşlar, etleri marine olana kadar bu arada sizlerle e, bir tekrar bir seslendirme yapayım. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. E, bu tariflere ve bu buna benzer tariflerin gelmesi için e, beğenmeyi unutmayın ve sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yapmasını istediğiniz eşiniz, dostunuz, arkadaşınıza gönderebilirsiniz arkadaşlar. Ve beğendiyseniz de beğenmeden geçmeyin lütfen. Desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Bu şekilde hafif marine ediyoruz arkadaşlar. Tane patatesimizden işe başlıyoruz. Böyle yarım ay şeklinde doğruyoruz arkadaşlar. İnce ince doğruyoruz. Doğramaya devam ediyoruz.
Borcamımızı alıyoruz arkadaşlar. Bir adet soğanımız, daha doğrusu iki adet soğanımızı da aynı şekilde doğruyoruz arkadaşlar. Bu şekilde soğanlarımızı da üzerine ilave ettik ve borcamın altına dizmeye çalışıyorum arkadaşlar. Her yerini kapatacak şekilde dizdim arkadaşlar. iki adet de, daha doğrusu üç adet de biberim ekledim. Onları da böyle ince şekilde dilimleyerek ilave edeceğim. Çok fazla vaktinizi almamak için videomu biraz hızlandırdım arkadaşlar. Bu şekilde onları da ve birkaç diş de sarımsağımı iri iri doğradım. Onları da üzerine ilave edeceğim. Sarımsağımızı da ilave ettik ve sıra etimize geldi arkadaşlar. Bu şekilde etlerimizi üzerine diziyoruz. Ben malzemelerimi doğrarken aynı zamanda etimi de soteliyordum. Hafif böyle marine ediyordum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Etin birazcık kemik de vardı içinde. Hani mümkün oldukça e, hepsi böyle saf et olursa daha iyi olur. Bu şekilde etimizin üzerine ilave ediyoruz. Ve sosumuza başladık arkadaşlar. Benim domatesle kırmızı biber sosum vardı arkadaşlar. Siz sadece salçayı da kullanabilirsiniz. Ben biraz bol miktarda sos kullandım. Bence birazcık azaltabilirsiniz. Ya da kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Baharat olarak kimyon, karabiber, pul biber ve kırmızı pul biber kullandım. Yağ olarak zeytinyağı kullandım. Bir çay bardağı kullandım ama bana göre biraz yağ fazlaydı arkadaşlar. Siz yağ miktarını azaltabilirsiniz. Ve bu şekilde birazcık da su üzerine ekleyerek, bir çay bardağı da su üzerine ekleyerek e, sosumu iyicene çalkalayıp hazırlıyorum arkadaşlar. Ve şimdi e, bir fırça yardımıyla etlerine, etlerimize kesikler attığımız için o sosun her yerine gidebilmesi için bir fırça yardımıyla iyicene sosluyoruz arkadaşlar. Ve sonra çevirerek e, diğer tarafa da aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Bu tarafa da aynı işlemi uyguladım arkadaşlar. Kalan sosu da te, borcamın etrafına gezdirdim arkadaşlar. Her yerine geçecek şekilde.
Bu şekilde arkadaşlar alüminyum folyoyla hava almayacak şekilde üzerini kapattık. Ve ben odun sobamda pişirmek istedim. O fırında pişirmek istedim. Gördüğünüz gibi fırınıma attım arkadaşlar. Çok güzel pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tadı da çok güzeldi. Çok beğendiler. Sadece kemikli etlerin iyicene yumuşamadığını söylediler. Bu şekilde sonuç böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.